Selamünaleyküm dostlar. Ben Uğur Saygılı. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım her şey yolundadır. Bugün günlerden çarşamba. Şu an sabah sekiz buçuk dokuz arası. Bugün izinliyim, işe gitmiyorum. O yüzden şimdi kuşların bugün hem içeride tüyde oldukları için her yer tüydü. Bugün bir daha bir temizlik yapacağım. Her gün yapıyorum da bugün komple kasaları çıkarıp temizlik yapacağım. Tüylerini komple açacağım. Yeri bir temizleyeceğim. Bir nevi bir temizlik günü olacak. Ayrıca şimdi şu an sabah daha güneş tam koyulmadan hani hayvanları bir çıkarıp uçuracağım, kuşları bir çıkarıp uçuracağım. İnşallah güzel bir video çekeriz. Sizlere de güzel bir şey izletirim. Bu arada kanalıma abone olup beni desteklerseniz de sevinirim. Ben şimdi kuşları çıkarayım. Tekrar dönüyoruz. Evet, şimdi uçuracağım kuşları çıkardım. Burada üç van güvercinin, dört van güvercinim var. Biri yavru olan biliyorsunuz arkadaki. Bir beyazım var. Bir de mavi var. Şimdi onları bir kaldıralım. Şimdi direkt çatıya alışmışlar diyeceğiniz ama oraya da bir yeni sistem düşünüyorum. Onda nedir? Korkuluk gibi bir şey yapacağım konamasınlar diye. Şimdi onları oradan kaldıracağız. Evet, bir dama alıştılar. O yüzden direkt dama atıyorlar. Bu iyi bir şey değil. Normalde uçan kuş direkt havalanması lazım. Ama ve lakin görüyorsunuz yani ne şartlarda deniyoruz. Gerekirse zaten çatıya da çıkacağım. Bundan yana bilginiz de olsun. Ve şu an hepsi kalkmış durumda. Ne taraftalar? Maşallah işte direkt yerden keşke bu şekilde hani kalksalar. Şu an bu altı kuşumu devamlı uçuruyorum. Onu da söyleyeyim. Videolar evet gelmiyor ama bunları Sürekli uçuruyorum. Sürekli de bunlar uçacak. Maşallah. Şu an dişi zaten en yüksek uçan o. Altında da yavrusu var. O ikisine eminim. O ikisi çok hem yüksek uçacak. Kendi yavrusu zaten. Va-, e, paslı miskileri uçurmuyorum şu an. Onların hem kanat eksiği var hem tüylerini tamamlıyorlar. Onları da zorlayacağım. Ayrıyeten dediğim gibi kümeste uçan kuş olacak. Ayrıyeten damızlıklarım olacak. Onun dışında hiçbir tane kuş kalmayacak. Bunu ne söyleyeyim. Ayrıyeten de toplu kuşlar alacağım. Bu konuda hani alacağım yerler belli. İşte dört tane yer var. Ayrıyeten Bolu'da mezat da var. Bolu'dan mezattan da alacağız. Onları da çekilişte kullanacağım. Hani kendi kuşlarımdan yavrular olmadığı sürece şu an için kimseye bir şey diyemem. Niye? Çünkü ben istediğim gibi verim alamadım ki sizlere öyle kuş göndereyim. Ben sizlere gönderirken de iyi kuş göndermek istiyorum. Bunun için de iyi kuşlar ayarlayacağız sizlere de. Şu an dişi, bakın dişi yüksekte zaten. Ama onlar alçalınca o da alçalıyor. İstiyoruz biz de saatlerce uçmasını ama öyle hemen olmuyor. İnşallah olacak. Alçaldılar, konacaklar. Bundan şeyim yok ama dediğim gibi böyle böyle onları daha fazla. Bakın dişi tek başına yukarıda. Onu zaten bugün sabah uçuruyorum bunları. Onu akşam sadece yavrusuyla beraber uçuracağım. İkisini beraber. İkisi eminim daha iyi uçacaktır. Şimdi dişi zaten benim devamlı uçurduğum yüksek uçucu. Van güvercinleri biliyorsunuz. Hani yüksek uçumuyla meşhurdur. Ben daha şu an hani ilk geldiğim zamanlar öyleydiler ama sonradan rüzgar şuydu buydu hava koşullarından dolayı hayvanları uçuramadığımız için hayvanlar biraz ister istemez sıkıya girdi. Umarım bu arada güneş olduğu için hani belki net gözükmeyebilir. İnşallah güzel bir şekilde çıkıyordur.
Maşallah. Buraya e, görüştüğüm bir önceki videoda söylemiştim. Görüştüğüm birkaç değerli abim var. Onlardan iyi kuşlar gelecek. Onlardan damızlık alacağım. O damızlıklardan yavru alıp onları hazırlayacağız inşallah. Güzel düşüncelerim var, güzel planlarım var. Evet, şu an hepsi daha yerine getiremedik ama hepsi olacak, ondan şüpheniz olmasın. Buraya yeni yerleştim çünkü burada bir düzen kuruyorum. Anca imkanlar da kısıtlı olunca bir anda öyle her şey olmuyor. Konacak ilk erkek kondu zaten. Bakın yavruyla anası hala havada. Dediğim gibi akşam onları uçuracağım. Şu an on dakika falan bir uçtular. Fazlasını beklemiyordum zaten. Şu an diğer kuşları da çıkarayım. Görüyorsunuz her yer tüy. Biliyorsunuz hani sizin hayvanlarınız da aynı şekilde. Tüyde. Evet, diğerleri de inecektir birazdan. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bugün sizlere bu şekilde gösterebildim. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma da destek olup abone olup olmayı unutmayın. Hepsi de indi zaten. Sağlıcakla kalın.